50 yıl önce ilk Almanya seferini gerçekleştiren Türk Hava Yolları düzenlediği geceyle yarım asırlık başarısını kutladı. Frankfurt'un en gözde mekanlarından biri olan Alte Oper'de düzenlenen geceye Hessen Hükümet Sözcüsü Dirk Metz, Yeşiller Eş Başkanı Cem Özdemir, Yeşiller Partisi Milletvekili Mürvet Öztürk, Frankfurt Başkonsolosu İlhan Saygılı, komedyen Fatih Çelikkollu, gazete ve televizyon temsilcilerinin yanı sıra seçkin davetli topluluğu katıldı. Gecenin sunuculuğunu Alman ARD televizyonu haber spikeri Judith Rakers yaptı.
Noch mehr als Zuversicht, ne? So, und jetzt sorge ich für absolutes Wohlgefallen.
Konuşmasını yapmak üzere sahneye davet edilen ev sahibi Temel Kotil, yıllar boyunca Almanya havaalanlarına iniş ve kalkış yapmak istediklerini ifade etti.
Tabii şimdi 50 yılımız geçti. İnşallah çok güzel hizmet etmişizdir ama ben bu akşama gelmek istiyorum. Tabii bir Türk Hava Yolları çalışan bir Türk olarak ben de gurur duydum. Bu Türk Hava Yolları, Türk markasını daha Almanlara çok anlatma göreviyle gideceğiz. İnşallah buradaki Türk vatandaşlarımıza da moral olmuşuzdur bu akşam.
Siyasetten uzak bir gün geçirdiğinin altını çizen Yeşiller Eş Başkanı Cem Özdemir ise Türk Hava Yolları'nın Türkiye'nin dış imajı haline geldiğini söyledi.
İlk anne babalarımız buraya geldiğinde trenlerle geldi. Çok zor şartlarda geldiler. Daha sonra Türkiye'ye gittiklerinde arabalarla gittiler. Arabalar tıklım tıklımdı. Ben çocukken hatırlıyorum, yürüyemiyorduk arabada, hareket edemiyorduk.
Programa katılan Frankfurt Başkonsolosu İlhan Saygılı, Türk Hava Yolları'nın milli bayrak taşıyıcımız olduğunu ifade ederek havacılık sektörünün en genç isminin Türk Hava Yolları olduğunu söyledi.
Tabii Türk Hava Yolları bizim milli bayrak taşıyıcımız. Özel bir şirket olmasına rağmen hepimizin gururu, özellikle son yıllarda yaptığı hamlelerle müthiş başarılara imza attı. Yaş ortalaması 6.2 Türk Hava Yolları'nın uçaklarının yaş ortalaması ve Avrupa'nın en genç havayolu şirketi. Ve müthiş.
İlk uçak deneyimini anlatan Yeşiller Milletvekili Mürvet Öztürk ise o günlerden bugünlere gelmenin haklı gururunu yaşıyorum dedi.
Ben şahsen ilk defa 1980 yılında uçağa bindim. Galiba Türk Hava Yolları değildi, öyle hatırlıyorum. Çünkü çok eski külüstür bir uçaktı ve 12 Eylül döneminden sonra idi. Hemen hemen bu dönemlerdeydi aslında. Bundan 20 yıl önce bu dönemlerde ilk defa uçağa binmiştim. Pardon, 30 yıl önce. Dolayısıyla benim ilk anım hiç de hoş değildi. Sonra tabii artık maddi durumda düzeldikten sonra ilk defa Türk Hava Yolları'yla Türkiye'ye gidişim daha heyecanlı bir durum.
Daha sonra sahne alan ünlü komedyen Fatih Çelikkollu, Türkçe ve Almanca kelimelerin insanlar üzerindeki etkisi isimli küçük bir gösteri sundu.
Merkt man gar nicht. Wenn du sprichst, geht's. Oder? Sind da Türken hier? Sag doch mal, ich muss doch, ich weiß, man sieht es doch nicht an. Hier eins, zwei, guck mal, noch einer hier, Özdemir auch.
Siyaset, magazin ve spor dünyasının renkli simalarının katıldığı gece, Sertab Erener'in misafirlere sunduğu müzik ziyafetiyle son buldu.